Burger King'in sunduğu Kadro Mühendisliği programından herkese merhaba. Beşiktaş özelinde bu içeriğimizi ilk kez çekiyoruz. Bildiğiniz üzere Galatasaray ve Fenerbahçe'nin ilk videolarını çekmiştik. Şimdi de Beşiktaş'ın hem geçmiş sezonunu Şenol Güneş yönetimindeki Beşiktaş'ı hem de bu yaz kadro planlaması, önümüzdeki sezon Beşiktaş neler vaat ediyor? Bunları konuşuyor olacağız. Programa geçmeden duyurumuzu yapalım. Size Burger King'in takım menülerinden bahsetmek istiyorum. Burger King'in Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor ve Galatasaray için özel Lezzetler Ligi menüleri var. Burger King'den takımınızın menülerinden aldığınızda siz de takımınıza katkı sağlamış oluyorsunuz. Böylece hem lezzetli menüler yemiş oluyorsunuz hem de takımınız kazanmış oluyor. Siz de Lezzetler Ligi menünüzü şimdi sipariş ederek takımınıza destek sağlayabilirsiniz diyelim ve videomuza geçelim. Şenol Güneş yönetiminde Beşiktaş yirmi beş maçta iki nokta otuz altı puan ortalaması yakalayarak sezonu bitirdi ve Şenol Hoca geldikten sonraki Beşiktaş'la sezon başındaki Beşiktaş arasında sadece hücum özelinde ve alınan skorlarda değil oyun anlamında da çok ciddi farklar söz konusuydu. Zaten Şenol Güneş Süper Lig'de çalıştırdığı her takımda belirli bir hücum performansını net bir şekilde ortaya koyarken Beşiktaş gibi bana kalırsa ilk on bir kalitesi gayet yeterli bir takımdan da elindeki malzemeyi çok iyi kullanarak buradan bir iyi bir hücum takımı yaratarak Aboubakar eklemesiyle beraber ki ligin en özel santraforlarından bir tanesi. Beşiktaş'ın hücumlarının canlanması, rahat gol bulmak, maçlarda skorları elde etmek Beşiktaş'ın sezonun son düzlüğünde de özellikle ekstra çok iyi işler yapmasına sebebiyet verdi. Valerien Ismael yönetiminde takım biraz daha geriye çekilerek kontratak kovalamaya yönelik bir oyun sergilerken aslında en çok eleştiri malzemesi olan konu da zaten buydu. Aslında her büyük takım özelinde dilimize yerleşmiş bir şey var ki o da işte büyük takım Valerien Ismael tarzı bir zihniyetle oynamaz. Aksine Şenol Güneş'in oynattığı oyun her zaman Beşiktaş taraftarının biraz daha hoşuna giden bir oyun oldu. Bunda bek oyuncuların oyuna katılımı çok önemliydi Beşiktaş'ta. Masuaku oynadığında, Rozier oynadığında, Onur oynadığında sürekli oyunu genişleten ve kalabalık bir hücum eden Beşiktaş'ı gördük biz. Bunun yanında Gedson Fernandes zaten her zaman çok iyi bir driplingçiydi. Fakat Şenol Güneş yönetiminde topu ileri hatta daha rahat taşıyan, daha fazla topla beraber sorumluluk alan bir yapıya döndü. Beşiktaş kimi hücumlarda sağ kanatta kim oynarsa oynasın, Redmond ya da Ghezzal hiç fark etmez, içeri konumlandığında Beşiktaş sağ çizgideki bek oyuncusunu sürekli oyunu genişletmek ve aynı zamanda çizgiye inmek için kullandı. Sol tarafta Cenk Tosun oynadığında Aboubakar'ı çiftleyen bir rolde oynadığından dolayı yine bir kulvar boşaltmasının ardından Masuaku gibi topla Gayet becerileri yüksek ve yaratıcı, bana göre bir sol bek oyuncusuna göre fazlası yaratıcı olan Masuaku'yu da sürekli hücum planlarının içerisine soktu. Ve zaten bu ön hattan bahsettiğimizde, arkada Gedson'un driblingçi yapısından bahsettiğimizde yine topu çok iyi kullanan, derin oyun kurucu olarak da rol verebildiğiniz Amir Hadziahmetovic ve Salih Uçan gibi pas bağlantılarında yer aldığı merkez oyuncuları Beşiktaş hücumlarını fazlasıyla efektif hale çevirdi. Yani aslında baktığınızda stoper ikilisi dışındaki bütün kadro birbirlerini çok iyi tamamlayan oyunculara sahipti Beşiktaş'ta. Bu sebeple Şenol Güneş'in de hücum mentalitesiyle birleştiğinde hakikaten Beşiktaş özel performanslar da gördüğümüz harika bir dönem geçirdi. Az önce dediğimiz gibi yani kanat oyuncularının içeri konumlanmayı seven oyuncular olması bek oyuncuların işine yaradı. Gedson gibi driblingçi bir oyuncunun boş alanları kullandığı zaman diğer oyuncuların yine boşluğa kaçması sürekli Beşiktaş'ın set hücumlarında çok iyi pas opsiyonlarını ve çok rahat oyun kurulumunu sağlamasına sebebiyet verdi. Geriden oyun kurmakta zorlanırken Amir gibi, Salih Uçan gibi oyuncuların savunmaya yardıma gelip top çıkarması yine Beşiktaş hücumlarını çok rahatlattı. Bu sebeple hakikaten kadro iskeleti olarak oturttuktan sonra Şenol Güneş bu oyunu ve isimleri Beşiktaş için harika bir sezon sonu oldu diyebiliriz. Tabii böyle konuştuğumuzda iyi de bir kadro iskeleti var dediğimizde akıllara da tabii ki bu konu başlığı, bu soru geliyor. Beşiktaş kadrosu Galatasaray'la beraber en hazır takım mı? Bence hazır takımlar, hazır takımların başında geliyor Beşiktaş. Ama tabii ki çok kritik eklemeler de yapması gerekiyor bana kalırsa. Şimdi muhtemel bir on bir kafamızda şekillendirebiliriz. Zaten Mert Günok çok büyük bir sürpriz olmadığı sürece artık Beşiktaş'ta kaleye alan oyuncu. Rosier'i sağ bek olarak düşünebiliriz. Tayyip Talha'nın sağlık durumu ne olacak? Burada diz sakatlığından nasıl dönecek belirleyici olabilir. Beşiktaş'ın ne kadar sağ stopere yabancı bir oyuncu baktığını düşünsek de ki bu arada Tayyip'in rotasyonda iyi bir hamle olduğunu kesinlikle düşünüyorum ama Beşiktaş'ın bir sağ stoper eklemesi de kesinlikle yapması gerektiğini düşünen taraftayım. Yine sol stoperde Omar Colley gibi bir seçenek var. Romain Saiss gibi bir seçenek var ki bunu ilerleyen başlıklarda konuşacağız. Ayrılması söz konusu ama Saiss'in üzerinde kesinlikle değerlendirmeler yapmamız gerekiyor. Masuaku Beşiktaş'ın en önemli oyuncularından biri bana kalırsa. Liginde en özel sol beklerinden biri olduğunu düşünüyorum. Evet, ligde çok fazla sol bek olmayabilir ama yine de Beşiktaş için Beşiktaş kalitesinde bir oyuncu. Amir Hadziahmetovic bence altı numarada forması en garanti oyuncuların başında geliyor. Gedson Fernandes yine bu orta saha rotasyonunda mutlaka ilk on birde şans bulacaktır. Sağ stoper dışında bir diğer soru işareti koyabileceğimiz bölgede bence Beşiktaş'ta sağ iç pozisyonu ya da Şenol Güneş'in yeni sezon kullanımını bilmemekle beraber belki de olası bir on numara transferi. Bu sebeple buraya da bir soru işareti koyabiliriz. Rachid Ghezzal sağlıklı olduğu sürece Beşiktaş'ın en büyük yaratıcısı Ve Şenol Güneş'in de set hücumlarındaki en önemli kozu. Cenk Tosun, Şenol Güneş döneminden sonraki Cenk gerçekten bizim aslında beklediğimiz Şenol Hoca'nın kanat forvetlere yaptığı katkıları Cenk'e de nasıl yaptığını gördük. Ve zaten ligin en iyi santraforlarından biri dedik ki bana kalırsa Icardi'den sonra geçtiğimiz sezon Aboubakar geliyordu. Aboubakar da Beşiktaş'ın ilk on bir oyuncularından bir tanesi. İlk on bir istikrarı olarak baktığımızda iki ya da sol stoperi de eklersek üç tane ekleme ile Beşiktaş'ın sekiz oyuncusunun hazır olduğunu ve iyi eklemeler sonucunda da yine şampiyonluk için önemli adaylardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Benim nazarımda Beşiktaş'ın daha çok ihtiyacı olan şey yedek kulübesinden gelen kadro derinliğini sağlayacak. Oyunun ilerleyen dakikalarında Şenol Hoca'nın oyunu değiştirmek, skoru değiştirmek, maçı değiştirmek özelinde elinin ne kadar güçlü olacağıyla alakalı. Bu sebeple Beşiktaş iki üç tane ilk on bir takviyesinden sonra mutlaka kadro derinliğini de sağlamak adına eklemeler yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ilk on birden ziyade yedek kulübesini güçlendirmek, hele ki Anadolu takımlarıyla ligde yaptığı maçlarda rakip takım savunmasını açma problemi yaşayan büyük takımlar için kadro derinliği bence olmazsa olmaz durumlardan bir tanesi. Bunun örneklerini Zaniolo transferinden sonra Rashica'nın ilk on birde olmadığı dönemde oyuna sonradan girdikten sonra Galatasaray'da gördük. Fenerbahçe'de Jorge Jesus yönetiminde sezon başında birçok oyuncunun hazır olması ve yedek kulübesinden gelenlerin nasıl maçları değiştirdiğini gördük. Beşiktaş bu konuda diğer takımların, büyük takımların gerisinde kalmıştı. Bu sezon halledilmesi gereken sorunlardan biri de bana kalırsa kesinlikle bu. Şimdi tabii Şenol Güneş geldikten sonra oyunun kalitesinin arttığını, hücum tarafında işlerin daha çok yoluna girdiğini söylüyoruz. Fakat Şenol Hoca'nın genelde oyunun belirli anlarında memnun olmadığını basın toplantılarında konuştuğunu duymuştuk. Burada Sports Digitale içerisinde geçtiğimiz sezon İlhan Mansız'la beraber yaptığımız programlarda da buna fazlasıyla değinmiştik. Şimdi belirli noktalar vardı. Şenol Hoca maçların belirli anlarında uzun süre kopmalardan bir hayli şikayetçiydi. Yani açıkçası istikrarlı bir oyun olmadığını düşünüyordu. Bu da aslında bence bizim az önce konuştuğumuz hamle yetersizliğiyle direkt olarak bağlantılı bir durum. Beşiktaş'ın çok fazla yüksek efor sarf eden, oyunda ciddi bir dominantlık sağlayan oyuncularının maçın belirli anlarından sonra artık kopmaya başlaması ve orada bir değişiklik yapamıyor olması Beşiktaş'ın oyun gücünün de o anlarda düşmesine sebebiyet veriyordu. Bu anlamda zaten Beşiktaş'ın kadro derinliği çok önemli. Yine Şenol Hoca'nın basın toplantılarında görmüştük. Ligin son haftalarına doğru önümüzdeki sezonun kadro planlamasına başladığını ve kenardan gelen oyuncuların onun için ne kadar önemli olduğunu belirtmişti. Bir diğer nokta da bence Beşiktaş'ın oyununda da izlediğinizde zaten ciddi bir eksiklikti ama Şenol Hoca'nın da bundan şikayetçi olduğunu gördük. Şimdi Mert Günok gibi bir kalecileri düşündüğüm zaman muhtemelen Konyasporlu Şehiç'le beraber ligin en iyi ayak kalitesine sahip kalecilerinin başında geliyor Mert Günok. Hatta ayağı en iyi yerli kaleci de olabilir. Bu sebeple inanılmaz rahatlatıcı bir kaleci performansı, kaleciden oyun kurulumu performansı alıyordu Beşiktaş.
Fakat Amir Hadziahmetoviç ve Salih Uçan gibi derin oyun kurucuları rakip takımların aldığı önlemler sonucunda Beşiktaş'ın geriden oyun kurarken stoperlerinden bu seviyede hiçbir katkı alamıyor olması çok ciddi savunmadan çıkış problemlerini de beraberinde getirdi. Hatta Mert'in yaptığı iki tane büyük hata sonucu iki tane golü biliyoruz. Sürekli stoperlerden bir oyun kurma desteği gelmediğinden dolayı bek oyuncuları Rosier ya da Masuaku topla buluştuğunda merkeze aktaramadığı bir topu yine stoperler pas konusunda ve pas açısı yaratmada yetersiz olduğu için bir pozisyon geriye dönmek yerine yeniden en geriye Mert Günok'a daha güvenilir ayağa döndüler. Burada Beşiktaş ciddi sıkıntılar yaşadı. Eğer biraz bile ortalamanın üzerinde oyun kurucu stoperlere sahip olsaydı Beşiktaş bence çoğu maçta çok daha rahat bir oyun sergileyebilirdi. Omar Colley bence bu konuda yetersiz bir stoper. Bu sebeple zaten sol stoper performansıyla ciddi sıkıntılar yarattı. Ama sezonun bir bölümünde nadiren oynadığı anlarda Romain Saiss bu denkleme dahil olduğunda, sol ayağıyla sağ stoper oynadığında bile Beşiktaş'ın ne kadar rahatladığını bence o maçları izlediğimizde çok net bir şekilde görüyoruz. Bu sebeple Romain Saiss Beşiktaş için bence açık ara en önemli oyuncuların başında geliyor. Yani benim şahsen Aboubakar ve Ghezzal'dan sonra kafasını sadece Beşiktaş'a vermiş, Beşiktaş için oynamak isteyen, sağlık anlamında ve mental anlamda yüzde yüz bir Romain Saiss ile başlaması gerek Beşiktaş'ın savunma performansını gerek geriden oyun kurulumunu direkt olarak tavan seviyeye çıkaracak bir oyuncu. Ligin en özel stoperlerinden bir tanesi. E tabi gitmesi söz konusu, hala bir transfer isteği var ama özet olarak Beşiktaş'ın Şenol Güneş yönetiminde Şenol Hoca'nın da en çok şikayet ettiği haliyle kimi zaman oyunun belirli anlarındaki kopmalar, tempo yapamamak ve geriden oyun kurulumunda stoperlerden gerekli ve istenilen katkıyı alamamak muhtemelen en çok şikayet ettiği şey olacaktır. Şimdi Beşiktaş'ın genel rotasyonundaki zayıflıktan bahsettik ve kenardan gelen hamlelerin yetersizliğinden de bahsettik. Burada Beşiktaş'ın hangi pozisyonlara ihtiyacı var, hangi pozisyonları yedeklemeli gibi bir soru da tabii ki karşımıza çıkıyor. Aslında Beşiktaş ilk on bir iskeleti yeterli olsa da beş altı ya da biraz daha fazla eklemeyi yapması gereken bir ekip. Yine ilk on bir özelinden düşündüğümüz zaman burada kesinlikle bir sağ stoper eksikliğinden zaten bahsediyoruz. Tayyip Talha'nın sağlık probleminden, diz sakatlığından nasıl döneceğini söyledik. Beşiktaş'ın oraya net bir oyuncu baktığını biliyoruz. Sol stoperde Omar Colley gibi bir seçenek var. Fakat Romain Saiss'in çok yüksek ihtimalle Beşiktaş'tan ayrılacağını öngörüyoruz. Sevgili Sercan Dikme ve Ertan Süzgün de buna yönelik haberlerini yaptılar. Bu anlamda Beşiktaş'ın minimum iki tane stoper alması gereken bir durum zaten ortaya çıkıyor. Bu sebeple Beşiktaş'ın en çok yönetiminin, Ceyhun Kazancı'nın en çok mesai harcayacağı bölgede muhtemelen stoper olacaktır. Umut Meraş'ın bir ayrılığı sürekli medyada yer alıyor. Masuaku'yu Umut Meraş'la yedeklemek Beşiktaş için ne kadar avantajlı bir durum. Burada belirli bir şüphelerim var. Çünkü Masuaku varlığı Beşiktaş'ın hücumları için bu kadar önemliyken Masuaku'yu rotasyona soktuğunuzda Umut Meraş eklemesi geldiğinde Masuaku'yla o kadar fazla zıt oyuncular oldukları için Beşiktaş'ın oyununun direkt eksi yazdığını görebiliyoruz. Bu sebeple Masuaku'yu biraz daha üst kalite bir oyuncuyla yedeklemek yine Beşiktaş için iyi olabilir. Amir Hadziahmetovic burada Beşiktaş'ın en önemli altı numaralarından bir tanesi. Sağ iç olarak Salih Uçan performansını burada söylüyoruz ama Şenol Güneş'in bana kalırsa bu üç tane merkezin içerisine bir tane hücum sahasında daha efektif olabilecek, topla beraber biraz daha fazla on numara bölgesinde, ceza yayı çevresinde diğer hücum oyuncularını besleyebilecek kalitede bir merkez oyuncusunu ben Beşiktaş'ın kadrosuna katması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Gedson'un driplingçi yapısından bahsettik, oyunu dikine oynamayı sevdiğinden bahsettik. Ama iş buradaki yaratıcılığa geldiğinde Gedson ondan çok yüksek beklentilere sahip olamayacağınız bir oyuncu. Yani bir on numara pasörlüğü, yaratıcı, kilit paslar Gedson'dan, yani en azından bu meziyeti ona yüklememek gerekiyor. İşte burada devreye diğer merkez partneri girmeli. Salih Uçan böyle bir oyuncu. Pas kalitesi anlamında çok iyi bir oyuncu evet ama işin hücum tarafında yani daha çok derin oyun kurucu, geriye gelerek geriden oyunu açmak üzerine Salih Uçan'ın biraz daha oyun yapısı ve oyun aklı var. Fakat Beşiktaş'ın bu bölgede bir yaratıcıya ihtiyacı var. Amir Hadziahmetovic zaten geriden oyun kurulumunda çok önemli ve ayağı iyi bir oyuncu. Ve Beşiktaş'ta da bunu ne kadar iyi yaptığını gördük. Hatta kimi zaman stoperleri kenara açarak arkayı üçlediğini de görüyorsunuz. Merkez oyuncusu İleri gittiğinde aniden bir iç oyuncusu olduğunu da görebiliyorsunuz. sekiz numara olduğunu da görebiliyorsunuz. Bu kadar yönlü ve topu iyi kullanan bir oyuncunuz varken burada biraz daha özgürlük sağlayacağınız ve Beşiktaş'ın hücum kalabalığına da etki edebilecek bir merkez eklemesi Beşiktaş'ın yararına olacaktır diye düşünüyorum. Yine Aboubakar forvette, Aboubakar'ı yedekleyecek bir oyuncu kesinlikle buraya gelmeli. Bir Halil Dervişoğlu söylentisi var. Bunu birazdan konuşuruz. Ama Beşiktaş'ın hücum hattına da minimum bir tane ekleme yapması gerektiğini düşünüyorum. Toparlarsak stoper bölgesi, sağ stoper, sağ iç oyuncusu, bir santrafor yedeği düşünülecek şekilde olabilir. Sol bek eklemesi de yine Beşiktaş'ın tahmin ettiğimiz ve açıkçası düşündüğümüz beş altı eklemesinde yer alabilecek pozisyonlar olduğunu söyleyebiliriz. Bu kadar kadro derinliğinden ve eklemelerden bahsetmişken transferde Beşiktaş için adı geçen oyunculardan hangileri iyi katkılar sağlayacaktır? Bunun üzerine de kesinlikle konuşmamız gerekir. Şimdi Amartey yine adı geçen transfer listesinin en başındaki oyunculardan biri. Bence Amartey'i zaten değerli kılan şey tam olarak şu. Beşiktaş'ın bir sağ stoper evet arıyor olması. Ama aynı zamanda Amartey'i gerektiğinde altı numara olarak kullanabilmek, gerektiğinde daha da zorda kalırsanız, yani Onur ve Rozier varken zaten çok fazla buna ihtiyaç olur mu bilmiyorum. Hatta Necip'in de çoğu zaman sağ bek olarak kullanıldığını düşünürsek Amartey'e orada çok fazla ihtiyaç olmayabilir ama bir transferle beraber net olarak bir pozisyon eklemenizi yapmış oluyorsunuz. Fakat totalde üç tane pozisyona bir alternatif bir rotasyon sağlamış oluyorsunuz. Amartey'nin Premier Lig tecrübesi de ve yine profili Beşiktaş savunmasına hakikaten güç katabilecek bir profil.
Bu sebeple sağ stoper eklemesinde Amartey'nin oyuncu özelliklerine baktığımızda Beşiktaş savunmasına kademe atlatabilecek bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Halil Dervişoğlu'ndan bahsetmemiz lazım. Şimdi Galatasaray'da oynadığı dönemde de Halil Dervişoğlu benim gerçekten beğendiğim bir oyuncuydu. Çok yetenekli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Fakat Halil'de çözemediğim, hatta bence çoğu spor <laughs> severin çözemediği ince işçilikte bir takım sıkıntılar var. Aslında işlendiği takdirde çok iyi, çok yönlü ve yetenek paketini düşündüğüm zaman Halil'in hakikaten özellikle büyük takımlar özelinde iyi bir oyuncu olabileceğini düşünüyorum ben. Brentford'un döneminde yaptığı bir yatırım söz konusu. Halil'in bence bir dokunuşa ihtiyacı var ve bu dokunuşu da eğer gelirse yapabilecek en iyi hocalardan birkaç tanesi. Yani Şenol Hoca var. Yani bu dokunuş özelinde sayabileceğimiz net olarak aklımıza gelen zaten iki tane hoca var. Biri Fatih Terim, bir tanesi Şenol Güneş. Fatih Hoca belirli anlarda Halil'e bir şeyler katabildi. Belki de Halil alamadı bu katkıyı. Fakat Şenol Güneş'in hücum oyuncuları özelinde yaptığı dokunuşlar. Hep Bursaspor dönemine örnek verilir. Cedric Bakambu, Fernando gibi bir hücum hattına neredeyse kırk kırk beş gol attıran, Beşiktaş'a yine geldikten sonra gerek ilk döneminde gerek bu döneminde Cenk Tosun ve Aboubakar'la yarattığı hücum gücü, Redmond'un belirli bir noktadan sonra son düzlükte Beşiktaş için skorer bir oyuncuya dönüşmesi, Halil Dervişoğlu özelinde de açıkçası beni Beşiktaş'ta resmiyete döküldüğü takdirde Halil'in Şenol Güneş'in elinde nasıl bir gelişim sağlayabileceği hakikaten beni heyecanlandıran ve merak ettiğim konuların başında geliyor. Halil aynı zamanda Aboubakar yedekleyebilirken bence onun en iyi olacağı mevki sol kanat forvet pozisyonu. O yüzden Cenk Tosun'un sakatlık problemleri yaşadığı dönemde Halil Dervişoğlu'nun Beşiktaş'ın ileri uç oyuncusundan ziyade sol kanat forveti olacak bir oyuncu olduğunu eklememiz gerekiyor burada. Hem teknik açıdan hem oyun aklı anlamında altyapısını çok iyi aldığını düşündüğümden dolayı oyuna yaratıcılık olarak da normal bir forvet oyuncusuna göre daha fazla katkı verebilir Halil Dervişoğlu. Burada bir dokunuştan bahsediyoruz. Şenol Güneş'in dokunuşundan bahsediyoruz. Ama burada önemli bir detay daha var. Bildiğiniz üzere Beşiktaş Burak Yılmaz'ı teknik ekibe ekledi. Ben açıkçası futbolda mentorluk denilen şeye inanırım. Birebir görüşmelere, yani görüşme derken birebir desteklere, tecrübeli oyuncuların genç oyunculara katacakları şeylere inanan biriyim. Bu sebeple benim izlediğim en iyi Türk santraforlardan olan Burak Yılmaz'ın Halil Dervişoğlu özelinde de eğer gelirse belirli etkin bir rol oynayacağını düşünüyorum. Halil'e bir akıl hocası, bir mentor olabileceğini düşünüyorum. Beraber yaptıkları çalışmaların bile yine Halil'e bir artı olacağını ve Beşiktaş'ın Halil'i iyi bir yatırım olarak görebileceğini burada söyleyebilirim. Bir diğer noktada iç transfere girelim ve Redmond'dan bahsedelim. Redmond son düzlükte aslında Fenerbahçe derbisiyle de beraber inanılmaz bir performans ortaya koydu. Zaten Premier Lig'den gelmiş bir oyuncudan aslında daha fazla katkı bekliyorsunuz. Beşiktaş için biraz daha geç açıldığını söyleyebiliriz. İngiltere'den gelen oyuncularda böyle bir durum olabiliyor açıkçası. Biraz daha zor bir adaptasyon süreci ama Redmond Beşiktaş için çok önemli bir oyuncuydu. Redmond eğer olursa Beşiktaş'a ne katar? Az önce bahsettiğimiz sağ iç pozisyonunda ya da on numaraya daha yatkın hücumda Beşiktaş'a daha fazla yaratıcılık sağlayabilecek, daha fazla rakip takım savunmalarına tehdit sağlayabilecek bir oyuncudan bahsetmiştik. Şenol Güneş'in Redmond'ı sağ iç kullandığı, on numara kullandığı maçlarda gördük. Redmond'ın burada iyi katkılar verdiğini gördük. Bu sebeple belki sıfırdan bir transfer yerine geçtiğimiz sezondan itibaren Şenol Hoca'nın eline çok değerli işler yapmış Redmond bu pozisyon için sağ iç sekiz ya da on numara pozisyonu için iyi bir seçenek olabilir. Aynı zamanda Rachid Ghezzal atletizmini yavaş yavaş kaybettiği, son dönemde sakatlık sorunları yaşadığı anlarda Redmond'ın gerek sonradan girerek gerek ilk on bir başladığı maçlarda özellikle dinamizm ve atletizmini topla beraber dribling becerisini konuşturduğunda Beşiktaş'ın ne kadar rahatlattığını görmüştük. Sadece sağ iç pozisyonu için değil, sağ kanat rotasyonunda da Rachid Ghezzal'la beraber Beşiktaş'ın hücumlarına farklılık ve zenginlik katabileceği anlar mutlaka olacaktır. Bu sebeple sağ stoper eklemesi ne kadar önemliyse geriden oyun kurulumu için genel stoper eklemeleri ne kadar önemliyse Redmond'ın kalması da Beşiktaş için bence bir o kadar önemli. Amartey'den üç pozisyon yedeklemesinden bahsetmiştik. Redmond da sizin elinize tüm hücum hattında o eklemeyi, o rahatlığı sağlayan bir oyuncu. Bu sebeple Beşiktaş'ın yönetiminin yine alması gerektiği bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Redmond'ın. Burger King'in sunduğu kadro mühendisliği programının da burada sonuna geliyoruz. Beşiktaş özelinde ilk videomuzdu bu. Kadro mühendisliği içeriğinde. Yaz transfer dönemi devam ettikçe, Beşiktaş yeni sezona hazırlandıkça, maçlar oynandıkça bu programın devamı da gelecek. Hatta muhtemelen birkaç ekleme yakınsa bu programda yakın bir dönemden dönemde tekrardan kamera karşısına geçiyor olabiliriz. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.